Neredesin sen?
Buyurun.
Ne yapıyorsun sen orada? Gel buraya. Teslim ol.
Gelmeyeyim.
Aa. Neredeymiş bu çocuk ya? Yiğit Ali'yi gören var mı arkadaşlar? Buldum seni. Bum! Gel buraya.
Gelmeyelim.
Gel. Teslim. Teslim ol. Üçe kadar sayıyorum. Üç, bir, iki, üç. Vurdum. Oo. Ben de öldüm. Oh.
Dur dur dur.
Da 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 dom. Gel buraya. Gel, kaçma gel. Gel buraya Yiğit Ali, seni vuracağım. Hey arabalar, hemen Yiğit Ali gelmeden siz kaybolun, saklanın. Yiğit Ali arabaların saklanıyor. Hadi koşun koşun koşun, Yiğit Ali gelmeden yok olun siz. Aa, gelmiş. Bak arabalarını sıraladım sen gelene kadar. Hmm. Üzüldüm. Üzülüyorum ama sen öyle yapınca, biliyor musun? Bak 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 bak, gevezeliğe bak bak. Bak şimdi. Ama neden öyle yapıyorsun? Hı?
Tamam.
Teslim. Üş. Hadi arabalarla oynayalım mı biraz?
Bak bak gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Bak sen öğretmenini gidiyorsun.
Ha, arabaları diziyorsun. Hadi diz bakalım. O büyükleri de getir. Hadi arabalar sıraya girin lütfen. Küçük traktör sen de sıraya gir. Hop. Ama bozuyorsun hepsini. Üzüldüm. Onu da getir, onu da getir.
Bak çocuk kötü
Ne yaptı? Hoppa.
Şimdi bakalım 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 ne olacakmış burada. Hop, geldi geldi. Bu arabanı çok seviyorum ben, biliyor musun? Çok güzel.
Çocuğu cami yapıp
Hadi tekerlerini tamir yap.
çok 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 çok. Hadi çok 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 çok.
Bravo sana. Tamir bitti mi?
Bak çocuğum bu.
Aa, nasıl düzelteceğiz şimdi o kazayı? Ekskavatör yardım etsin mi size?
Ben yapacağım.
Tamam. Hadi ekskavatör, Yiğit Ali'nin arabasını kurtar. Aferin sana. Alkış ekskavatörü, kurtardı.
Bir de bunu karıştırmalı. Böyle,
Hı.
böyle, böyle, düz. Böyle bulmalı. Çocuk
Tamam, öyle vurmayayım, kaza yapar. Peki. Dikkat edeceğim anneciğim. Oo. Bakın ne kadar güzel bir şey değil mi bu? Yiğidim, yiğidim, aslan yiğidim. Hoppa. Bu olmuyor Yiğit Ali öyle. Hey Yiğit Paşam. Çok güzel ses çıkarıyor ama değil mi? Bu da buraya. Bu da böyle dursun burada. Aferin sana. <laughs> Nereye daldın? Öyle vurmak yok. Öyle vurmak yok. Kırılır ama öyle. Selam arkadaşlar. Merhaba. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok eğlenceli. Dilek.
Dokuz. Sesli kız.
Aşkım.
Merhaba minik dostum, hoş geldin.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasılsınız? Yiğit'ciğim ne yapıyorsun anneciğim? Bakın bakın Yiğit Ali ne yapıyor?
Beni
Ne yapıyorsun böyle?
beni
Peynir.
onu
Bozuldu çünkü o telefon elinde. Telefon bozulmuş elinde anneciğim.
Merhaba minik dostum, hoş geldin.
Merhaba minik dostum, hoş geldin.
Dokuz.
Ne yapıyor o telefon öyle? Hayır. Aa, bu arada ses ses kapanmış arkadaşlar, pardon.
Harika telefonun müzik.
Söyle, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Ama üzülüyorum şu an, bana böyle davranma lütfen.
Al bakalım.
Teşekkür ederim. Gelmiş gelmiş küçük bir traktör. Arkadaşlarına bir kalp yap bakayım.
Bak böyle.
Söyle, kalp yapın bana de. Bana emoji gönderin. Söyle arkadaşlarına.
Anneciğim ağrıyor.
O telefon bozulmuş anneciğim.
Anneciğim ağrıyor.
Bilmem.
Alo.
Alo. Yiğit Ali'cim ne yapıyorsun? Alo. Ne yapıyorsun? Alo. Yiğit Ali hadi konuş benimle. Alo.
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 Yapma.
Bozulmuş değil mi anneciğim?
Kapatmadan önce hoşça kal demeyi unutma.
Alo.
Alo.
Anne çıkacağız, anne çıkacağız.
Nereden anneciğim?
Bundan çıkacağız onu. Ana da bak.
Neyi kapatayım anneciğim? Arkadaşları mı kapatalım?
Da var.
Tamam.
Çıkacağız. Ana bunda çıkacakmış.
Bak arkadaşlar ne yapıyorsunuz de?
Ana bunda da var. Anne.
Tamam, kapatıyorum. Tamam, hoşça kalın arkadaşlar. Selamünaleyküm gece mavisi. Nasılsınız? Hoş geldiniz yayınımıza. Arkadaşlar bu arada süper chat ve süper emojilerden de bize destek olabilirsiniz. Yiğit!
Ne oldu? Yiğit Ali şu an ağlama moduna girmiş durumda. Şu an neden ağlıyorsun anneciğim? Ne olmuş? Yiğit Ali nerede? Gören var mı? Var mı? Aa. Yiğit Ali düştü. Gel buraya gel. Gel buraya şaşkın. Yiğit. Aa. Evet, gerçekten yalandan duygu sömürüsü yapıyor şu an. Bildiğiniz gitti yani. Gerçekten bıraktı ve gitti arkadaşlar, görüyorsunuz. Yiğit Ali gelir misin? Aa, beni böyle bıraktı ya. Ah. Yiğit. Evet, gelmiyor. Yiğido. Gelmiyor arkadaşlar. Yiğido. Minnoş. Gelmiyor. Neredeymiş Yiğit Ali? Neredeymiş? Evet, şimdi Yiğit Ali'yi bulalım sizinle. Nerede Yiğit Ali? Merhaba, hoş geldiniz. Aa, Yiğit Ali buradaymış. Ne yaptın sen? Kaydıraktan düştün. Aa! Neden ağlıyorsun? Kaydıraktan mı düştün sen? Ay arkadaşlar. Yiğit Ali düşmüş. Yiğit. Neden ağlıyorsun anneciğim? Tamam.